Selam arkadaşlar, ben Zeynep, ben Selin, ben Ayşe, ben Haydar, ben Mert, ben Arda. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, ekibimle beraber daha doğrusu e, part üçü çekiyoruz arkadaşlar. Dizinin adını daha koymadık. Belki de part dörtte belirleyebiliriz. Hatta durun. Hatta arkadaşlar dizinin adını şimdiden biz belirledik aramızda. Dizinin adı artık Deniz Kızı. Evet arkadaşlar artık Deniz Kızı oldu. Herkes de kabul etti değil mi arkadaşlar? Ben kabul ettim. Evet ben de ettim. Ben de. Ben de ve ben de. Tamam o zaman. O zaman hadi başlayalım. Başlayalım. Bye bye. Ee, arkadaşlar o zaman videoya başladığımıza göre hadi başlayalım o zaman. <laughs> Evet başlayalım. Arkadaşlar ya benim canım çok sıkıldı. Yemek falan mı yesek? Kanka canın sıkılınca acaba yemek yemek mi geliyor aklına? Kanka evet ya ne yapayım ben de öyle birisiyim. Ya diyelim hazır yemek şey gelmişken. Tamam. Hadi gelin gidelim. Gidelim hadi. Ay dur ya. Lan gözlüğümü çıkardınız. Kanka biz çıkarmadık, sen kendin çıkardın. He pardon. İlk önce biz gitti kanka. <laughs> Şu çantaları şöyle koyacağım. Çok fazlalık yapıyorlar. Hı. Sandalye çekme yokmuş arkadaşlar. Sandalyeler kaldırılmıyor maalesef. İzin vermiyorlar. O yüzden yani otururuz öyle. Arkadaşlar siz de beraber oturun isterseniz. Tamam. Diyelim. Diyelim. Pardon. <laughs> Ar e, yani şey Zeynep sen ne yapıyorsun? Ne yapayım kanka, oturuyorum işte, yemeği bekliyorum. Tamam kanka bekle ben siparişi söyleyeyim. Ee, kurt adam. Şey ben bir tane patates bir tane de hamburger alabilir miyim? Arkadaşım hamburger, bana da patates kızartması da. Herhalde tamam diyor her neyse. Bismillah, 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 bismillah. Ha! Tövbe bismillah. Al kanka ya. Cadı cadı çıktı, cadı bu. <laughs> Kanka ya alemsin.
Ben yiyeyim. Kanka bize bir şey sipariş edek ya. Kanka bekle ben alırım. Bedava bunlar bunlarınki zaten. Bakın sana sebzeleri getirin. Ben de kendime sade aldım. Evet ben, ben zaten sebzeleri seviyorum. Ben de sade seviyorum kanka. Oha. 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 Ne ara bitirdiniz lan? Ee, biz öyleyiz kanka. Biz hemen yedik. İyi hadi öyle olsun. Tamam kanka. Tamam ben yedim. Siz yediniz mi? Biz yedik. Evet yedik. Aa burada minik bir çocuk duruyor. Dur bekle ben bunu bir e, Selin'e sorayım. Selin. Efendim kanka. Baksana burada minik bir çocuk var. Aa. Ne kadar tatlı ya. Kanka çok tatlıymış. Ama herhalde ailesi yok. Ailesi onu belki de sokakta bırakmış olabilir. Evet. Ben ona bakmak istiyorum. Ben onun kardeşi olmak istiyorum. Hayatım boyunca hep yalnız kaldım. Kanka biz varız ya. Biz varız ya kanka. Ya pardon pardon. Pardon pardon. Heh, tamam. Artık bu benim kardeşim. Umarım çok tatlı bir kız olur ya. Zaten herhalde kız. Çünkü yani neden olmasın. Umarım kız çıkar. Bakalım büyüyünce öğreneceğiz. Aa belki de biberonu da buradaymış. Ben getiriyorum biberonunu. Bir de şapkası, minik bir şapkası var. Baksana. Ben hala şok. Yani oğlum sokakta bebek mi besleyeceksin? Sen de sokakta mı? Sence sokakta mı? Arda versene. Çocuk uyandı ya. Enga enga diye ağlıyor. Yazık bebe. Sen beni de ağlattın be yavrum. Beni de ağlattın. Tak bakalım şaplarını. Şap, şaplan. Bir beğeni. Bir beğeni. Bir beğeni. Bir beğeni ne alaka? Yavrucuğum benim kafama çıkmayacaksın. Yatacaksın yatağında. Bak iç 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 bakalım. Uyudu tamam uyudu. Arkadaşlar artık şu şu siz hala şokta mısınız oğlum? Ben hala şok. Ben de şok. Her neyse ya düzelin artık. Kızım sen ne yapıyorsun? Ben de şok vallahi inanamıyorum. Sokakta bebek yapmışlar çocuğa yazık ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Tuvalette bebek bırakmışlar. Ya abart, abartma ya. Hadi arkadaşlar birisi benim benim şu çantaları taşısın. Gidiyoruz çünkü artık, tamam gidelim bence de. Arkadaşlar ben hala inanamıyorum. Bir tane kardeşim oldu. Çok mutluyum. Yuhuu. Evet kanka, mutlu olman çok normal. Benim bir tane kardeşim adı da çok yaramaz ya. Benim yok. Benim var. Benim de var. Benim de var. Bir tek senin yokmuş. Benim aslında gerçek kardeşim değil. Her neyse. <laughs> Ya ne oldu yine? Yine ne oldu? Duygu... Drama kraliçesi ne oldu yine? Bak çocuk. Bana drama kraliçesi deyip durma, çakacağım ağzının ortasına. Tamam abla, kızma. Bak. Bak hala şey yapıyor ya. Hala yapıyor ya. Ha. Her neyse ya. Hadi düzelin. Her neyse. Her neyse bekleyin, ben kardeşim yatağa koyayım da biraz sessiz olun. Tamam kanka. Arkadaşlar ya bu evde parti verelim mi? Kardeşimi birimizin evine bırakalım veya tanıdığımız birine emanet edelim veya o da partiye katılsın. Aa olur. Bence de olur yani. Herkes uyuyor der. Tamam o zaman arkadaşlar. Akşam benim evimde parti var. Herkese görüşürüz. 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 Arkadaşlar siz bir gitmeden önce size bir şey söyleyebilir miyim? Söyle kanka. Evet söyle. Ee, şey size bana süslemeler üstüne yardım edebilir misiniz? Çünkü biliyorsunuz ev biraz büyük de. Ee, tabii ki de yardım ederiz kanka. Zahmet olmaz. Evet evet zahmet olmaz. Bana da olmaz. Bana da bana da. Hem zaten annem, annem tatile gitti. Benim de gitti aslında. Benim de evet. Evet benim de. Aa, herkesin annesi <laughs> tatile gitmiş. Nasıl ya? E babanız nerede? Benim babam uzun bir süre işte çalışıyor. Ee, benim de babam öğrenci. Benim de babam annemle beraber tatile gitti. Benim babamı boş verin. <laughs> Şaka şaka söylüyorum. Benim babam da işte.
Çalışıyor işte. Tamam. Benim babam e, annem benim babam da aslında annemle tatile gitti. Ha, benim babam da e, aa benim babam da temizlikçide çalışıyor. Hmm, güzelmiş işi. Evet kanka. Kanka nesi güzel ya. Babam temizlikçi. Kanka bak. Ee, şimdi temizlikçi olunca ne oluyor? Sadece yerleri paspaslıyorsun ve bence bana göre en iyi iş temizlikçi olmak. Bak mesela ben de büyüyünce temizlikçi belki de olabilirim. Doktor da olabilirim, bilmiyorum. Kanka gerçekten beni böyle yaparak çok mutlu ettin. Teşekkür ederim. En yakın arkadaşım. Rica ederim be kanka. Lafı mı olur? Ee, o zaman hadi süslemelere başlayalım. Zaten biz yapana kadar akşam olur. İngo, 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 ingo. Gel kardeşim gel gel. Anam o. Akıcı kukucu. Lan kardeşimi verin. Akıcı kukucu. Akıcı kukucu. Akıcı kukucu. Akıcı kukucu. Aa tamam kardeşim uyudu arkadaşlar. Tamam yatağında yatsın. Ya benim uykum <laughs> geldi şimdi kardeşim uyuttuğumda. Tamam tamam gelmesin. Hadi arkadaşlar o zaman artık süslemelere başlayalım. Tamam. Herkes sıra sıra başlasın o. Tamam o zaman arkadaşlar tuvalet bende. Ben şuraya bir tane ışık koyayım. Tamam. Şurayı ışığı şuraya yerleştirdim sonunda. Şimdi şuraya da bir tane balon koyayım. Hatta şuraya koyayım ve koydum. Tamam. Bu kadar banyoya yeter, sonra banyo partisi olmayacak. Gerek yok yani. Arkadaşlar ben banyoyu bitirdim. Şimdi birisi mutfağı hazırlasın. Tamam arkadaşlar onu da ben hazırlarım. Ama mutfağa birisi bana yardım etsin. Ben yardım ederim. Hadi gel kanka. Kanka gel şuraya ikimiz bir ışık koyalım. Tamam. Gel bana yardım et şuraya. Kanka bekle, senin sırtına çıkmam lazım. Tamam kanka çık. Hepsini zaten. Tamam koyayım. Tamam kanka koydum. Daha doğrusu koyduk. Tamam kanka şimdi buralara biraz süs ekleyelim. Tamam. Ben buraya bir tane balon koyuyorum. Ben de buraya koyuyorum.
Tamam kanka koyduk. Şimdi şu masanın üstüne böyle konfeti gibi şeyler ekleyelim. Tamam kanka. Bekle şuralarda olacak kankam koymuş. Tamam aldım. Hadi gel şimdi ekleyelim, masaya üstünü dolduralım. Tamam. Ay kanka çok yoruldum ama sonunda bitti. Evet kanka. Belki bir deneyelim. Kanka cidden çok güzelmiş ha. Evet kanka. Bekle şunu da bir deneyeceğim. Ben yanlışlıkla balonu aldım. Çok güzel kanka bu da. Bekle şunu bir deneyeyim. Tamam. Hepsi çok güzel oldu kanka. Hadi şimdi kızları çağıralım. Kızlar biz sonunda bitirdik. Hay kaç saattir bek bekliyoruz ya. Maalesef ee, ikimiziz. Ayşe de burayı yapacak. Evet ben de orayı yapacağım. Ama şu biberini şöyle koyalım bir. Tamam. Hadi artık biz burayı biraz hızlı yapalım. Çünkü çok daha işimiz var. Evet haklısın. Hadi başlayalım o zaman. Sen o tarafları yap, ben bu tarafları yapıyorum. Tamam. Ben buraya bir tane balon koydum. Sen ne yaptın? Ben yapıyorum daha. Benim işim biraz fazla uzun. Tamam. Oha çok güzel olmuş kanka buralar. E tabi kanka ben yaptım. Her neyse ya atma hadi. Hala çok konuştun hadi ama. Sen çok konuştun lan. Neyse hadi kavga etmeye başlayalım. Devam. Ben bu işleri kaldırıyorum, buraya koyuyorum. Tamam. Ne yapıyorsan yap, umurumda değil. Tamam ben buradaki sandalyeyi kaldırdım, dışarı attım ve geri geldim. Ama çok yoruldum. Çok yorucuydu. Ama eğlenceliydi. Bak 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 ben buraya kaldırdım. Oha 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 oha. Yaparım ben. Hadi ya sen bir de bana hava atma diyene bak. <laughs> Pardon. Her neyse ben buraya balonu koydum. Her neyse hadi devam edelim. Evet devam. Pardon arkadaşlar. Her neyse hadi devam edelim. Evet devam edelim. Ay çok yoruldum ya. Vallahi baksana şunları falan da hazırladım ben de. Bunlar çok işe yarıyor. Çok güzel bunlar. Tamam. Bak bu sana ben de ben de bunları yaptım. Oha çok güzel olmuş seninkiler de. Hadi tamam. Bence artık burayı süslememize gerek yok. Oh be ben kelli çıktım. <laughs> Ya kanka. E, hadi o zaman arkadaşlar akşam da oldu. Partiye başlayalım mı? Hadi başlayalım. Hadi gelin.
Hep beraber gelin hadi arkadaşlar. Kızlar kızlara, erkekler erkek erkeğe dans etsin. Tamam.
I still remember third of December, me in your sweater. You said it looked better on me than it did you. Only if you knew how much I liked you. But I watch your eyes as she walks by. Quiet as
Ve arkadaşlar part üçün de sonuna geldik. Evet arkadaşlar, part üçün de sonuna geldik sonunda. Deniz Kızı bölümünün dört, part dördünü istiyorsanız like abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşürüz. Bye.